Go dilinde operasyonları gerçekleştirmek için iki tane mimari bulunmaktadır. Bunlardan birisi fonksiyonlar, birisi metotlar. Biz fonksiyonların bir Go dosyasının içerisinde tanımlanan bir ismi olan, dilerse bir veya daha fazla miktarda parametre alabilen, yine aynı şekilde isterse geriye değer döndürebilen, matematikteki fiziksel fonksiyonların ta kendisi olduğunu biliyoruz. Matematiksel fonksiyonların birebir karşılığıdır aslında. İçeriye belirli şeyleri alırlar, İçeride bir takım işlemler yapar, dilerse geriye bir şeyler döndürürler ya da sadece bazı olayları neticelendirirler. Bunlar fonksiyonlar. Bu mimarinin aynısına sahip olan başka bir yapımız daha var. Bunlar da metotlar. Şimdi metotlar daha önce konuştuğumuz kendimize ait olan custom tanımladığımız veri türlerinin yeteneklerini tanımlamak için kullanılır. Mesela bir kendimize ait yeni bir integer otuz iki türü tanımlayalım. Ve bu integer otuz iki türüne normal integer otuz iki türünde olmayan, benim kendi özel türümde olan bazı yetenekler ilave etmek istiyorum. Şimdi bunu yapmadan önce şöyle yapalım. Ve aşağıdaki fonksiyonumuzu çalıştırıp çıktısını bir görelim. Bu fonksiyonumuz içeride bir adet x değişkeni, bir adet y değişkeni tanımlıyor. Bunu add fonksiyonuna gönderiyor. Toplamını result diye bir değişkene atıyor ve bunu ekranda yazdırıyor. Bu bize ekrana tabii ki otuz değerini yazdıracaktır. Şimdi bir fonksiyonum var. X ile y'yi topluyor. Ben bunu şöyle yapmak istiyorum. Bu x'in bana ait olan integer otuz iki olmasını istiyorum. Dolayısıyla da bu fonksiyonun içerisini de bunları gönderdiğim zaman Burada neye kızdığını bilmiyorum. Pardon. Şuranın type anahtar kelimesiyle tanımlanması gerekiyordu. Şimdi bu işlem, bu toplama işlemi bana ait olan integer otuz iki türündeki değişkenlerin üzerinde toplama yapıyor. Şimdi ben x değerimin üzerine y'yi ilave etmek istiyorum. Yani x'e sahip çıkmak istiyorum. Bu x'in üzerine y'yi ilave etmek istiyorum. X ile y'yi toplamak istemiyorum. X'in üstüne y'yi koymak istiyorum. Yani bunu şu şekilde çevireceğim. Ya da önemli değil. Böyle durabilir. Şimdi bir tane metot tanımlıyorum. Metotlar normal fonksiyonlardan farklı olarak bu fonksiyonumuzu yazacağım. Fonksiyonun isminden önce bir süs normal parantez açılır ve şöyle bir şey alırlar. M my integer otuz iki. Metotların fonksiyonlardan tek farkı fonksiyon isimlerinden önce hangi değişken türüne ait olduğunu beyan eden bir tanımlama alırlar. Bunu fonksiyonlardan farklı kılan şey budur. Şimdi bunun kullanımına bakalım. Bu şöyle kullanılıyor. Şimdi bu myInteger otuz iki türünün bir fonksiyonu olduğu için, bir metodu olduğu için bu türe ait bir kullanım yöntemine sahip. Yani bu add fonksiyonu normal fonksiyonlardan farklı olarak sadece myInteger otuz iki türüne ait bir fonksiyondur. Bir türe ait fonksiyona biz bu dilde metot diyoruz. Bunun bu tip türe ait olduğunu da belirtmek için mesela şöyle bir şey yapalım. Böyle bir kullanım yok ama biz şimdilik koyalım.
Şimdi buradan sonra bir metodun kullanımı ile alakalı asıl trik şurada gerçekleşiyor. Bu myInteger otuz iki türü bir tür olduğuna göre ve benim x'in bir tür olduğuna göre artık bu x'e ait bir özelliktir. Yani x'in daha önceden integer otuz iki iken böyle bir fonksiyonu yoktu. Ama artık x'e ait böyle bir fonksiyon var. O zaman burada şu x'i tekrar koymam tamamen anlamsızlık ifade ediyor. Peki metodumun içerisindeki bu m neyi ifade ediyor? İşte bu m bu metodu çağırmış olduğum x'in ta kendisi. Yani metodumu şu şekilde düzeltebilirim. Artık buna ihtiyacım yok. Şimdi fonksiyon kullanımını inceleyelim. Fonksiyonumuz bir add fonksiyonu. İçerisine iki tane tam sayı alıyor ve bundan bağımsız olarak toplama işlemini yapıp geriye döndürüyor. Buradaki işlem tamamen bunu yapıyor. Diğer yöntemimiz, metodumuz şunu yapıyor. MyInteger otuz iki tipinde olan bir değişkeni için myInteger otuz iki add diye bir yetenek kazandırıyor. Bizim x olan myInteger otuz iki türündeki değişkenimizin artık burayı silip noktaya bastığımda bu fonksiyonun geldiğini görürüm. İçerisine tekrar myInteger otuz iki türünde değer alan bir özelliği olmuş oluyor. Bu özelliğin içerisine y'yi gönderiyoruz. Ve fonksiyonun içerisindeki, metodun içerisindeki şu m değeri bu metodu çağıran değişkenin kendisini temsil ediyor. M ile y'yi topladığımızda da on ile yirmiyi toplayıp geriye döndürmüş oluyoruz. Bu ikisinin arasındaki fark şudur. Birisi iki tane myInteger otuz iki türündeki sayıyı toplayan fonksiyondur. Tüm değişkenlerden bağımsızdır. Diğeri bir myInteger otuz iki türündeki değişkenin üzerine başka bir myInteger otuz iki değişkenini ilave eden bir fonksiyondur.
Ve bu fonksiyon hiçbir şekilde şöyle myInteger otuz iki add deyip parantez açıp içerisine değer gönderip erişebileceğiniz bir şey değildir. Buna erişmek için muhakkak bu türde tanımlanmış bir değişken üzerinden erişmek zorundasınız. Yani y üzerinden buna erişebilirsiniz. X üzerinden buna erişebilirsiniz. Veya var z myInteger otuz iki yeni bir myInteger otuz iki tanımlarsanız onun üzerinden bu metoda erişmeniz mümkündür.